Thank you for watching! Genel bilgilere sahip ama bu kadar detaylı bilgi sahip değilim. Ee, i̇novasyon, minimal, ee, bir de estetik. Workshop'u da şöyle değerlendiriyor, farklı bakış açısı kazandırıyor. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Onlar için faydalıysa bence çok da iyi bir iş başardık hep birlikte diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. <laughs>